Ali İmran iki yüz ayeti celile. Ey iman edenler, sabredin, sebat gösterin, hazırlıklı ve uyanık olun. Allah'tan korkun ki başarıya ulaşabilirsiniz. Bugün sabrın önümüzdeki canlı örneği Filistin, Gazze. Açlık var mı? Var. Su var mı? Yok. Elektrik var mı? Yok. Peki bir banyo yapacakları imkan var mı? Bu da yok. Karınlarını doyurmakta aciz. Tek isteği var. Burayı terk etsinler, İsrail bana kalsın diye. Bunlar da diyor ki yok. Biz burada öleceğiz. Herhalde sabrı dünyaya, bizlere, bütün Müslümanlara örnek olarak gösteren Filistin'deki kardeşlerimiz. Yani bir hatırlayın, seçim döneminde bir patates soğan gündeme getirildi. Burada yaşanmaz diyen birçok elit insan çıktı. Patates soğanla. Adamlar aileyi kaybetmiş. Önünde şehit elini açıyor. Sana hamdolsun ya Rabbi, benim ailemden bir şehit var diyor. Örneği değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'te var. Ondan sonraki örneği Osmanlı'da var. Ve bir de şu anda Filistin'de var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabır üç çeşittir. Bir, musibetlere karşı sabır, kullukta sabır ve günahları işlememekte sabır. Şimdi hep biz musibeti algılarız. Toplum olarak bir yanlış algılama. Oysa ki tabii ki musibetlere karşı sabır. Ama bunun yanında bir de ibadetleri işlemekte sabır, bir de günahları işlememekte sabır. Üç halde tarif edilir sabır. Gelen bela musibetler duyar duymaz. Hayrihi ve şerrihi minallah diyebilmek. Bunu dersek sorun yok. Ama yok. Patladı, yıkıldı, döküldü, sebebi, sonucu konuştuk, bağırdık, çağırdık, yorulunca la havle ve la kuvvete illa billah dedik, Allah'a bağladık. Bu yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi. Haliyle sabır örnekleri peygamberler, enbiya, evliya ve Allah dostlarını görüyoruz bu konuda. Haliyle bizim en sorunlu olduğumuz olaylardan birisi trafik.
Bir Cezayirli gazeteci bir yazı yazdı. Komşularına hayran kalıyor bir binaya, bloka taşı. Çok insancı, çok yardım eden, her şeyini paylaşan bir milletiz. Ve trafikte bir kavga var. Arabasını çekiyor, gidiyor, diyor, ne oluyor diyor. Varıyor ki Allah Allah, kendine hep yardım eden komşusu kavga yapar. Diyor ki durum nedir? Ya diyor, yol vermedi. Ya kendi ekmeğini bana yedirdin, eşyanı bana kullandırdın. Bu yol herkesin yolu, senin de değil. Niye? Bakın bizim en büyük sabır olayında sıkıntı yaşadığımız hallerden bir tanesinde burada görüyoruz ki değerli kardeşlerim, demek ki biz sabrı yeterince algılayamadık. Peki sabır nasıl yapılır? Muazeneyi bozmadan, maddi veya manevi olay ve hadiselerle karşılaştığımızda sonuç Allah'a aittir diyebilme hali. Hani Bedir'de Rabbimiz sen atmadın biz attık, sen öldürmedin biz öldürdük ya Muhammed diyor Kur'an'da. Peki ya Rabbi, kılıç Müslümanın elinde, ok mızrak Müslümanın elinde, savaşan Müslüman on dört tane şehit var. Hayır, sebep ayrı, sonuç ayrıdır. Sebep ayrı, sonuç ayrı. İşte bizim takıldığımız nokta bu. Ben sebebine Allah'ın benden istediği şekilde yaptım mı? Ama istediğim sonuç çıkmadı olabilir. Sonuç Allah'a aittir. Sebepte hata yoksa sonuca katlanacağız. Ha, sebepte hata varsa, sebebi bilsek hatanı o zaman eyvallah. Bunun için değerli kardeşler, sabır da budur adeta. Bir, bela ve musibetlerle karşılaşınca. İki, yaz geliyor. Şu anda Cuma günü vaaza gittiğim camide de bunu da işledim, orada işledim. Mayıs, Haziran, Temmuz benim en çok tedirgin olduğum sabah namazı ve teheccüd namazındaki kalkamama korku ve endişe. Niçin? Geceler kısa, gündüzler haram işleniyor ve sonuç akşamleyin istiğfar bile etmeden yattığımızda kalkamıyoruz. Rabbim bu sistemi kurarken namazı emretmeye devam ediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tatbik etmiş. Demek ki burada bir ibadetlerde sabrederek devam etme. Bir de günah, nefis istiyor. Şeytan vesvese veriyor. Elimizde internet, en canlı günah işleme sahnemiz. Açmışız haramları, orada seyrediyoruz, takip ediyoruz. Hayır, sabırla oraya gitmemek, takip etmemek, kapatabilmek. Yani biz hak ile doldurmadığımız beyin, göz, gönül, el, ayak batılla dolar.
Sevapla dolduramadığımız mesai günahla dolar. Çünkü o onu ikame eder. Rabbim yardımcımız olsun. Gecemiz hayırlı mübarek olsun. Allah rızası için, ana baba bütün geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.